Rüyada Babayiğit görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Babayiğit görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Babayiğit görmek. Babayiğit rüyada bir babayigitle karşılaşmak, düşmanlarınızdan biri ile karşılaştığınıza işarettir. Bir rivayete göre babayigit, işlerinizin zor olduğuna delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.